Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Koç burcundaki dolunayı konuşacağız. Pazar gecesini pazartesiye bağlayan akşamda olacak. 12'yi 6 geçe gerçekleşiyor dolunay. 20 derece Koç burcunda gerçekleşecek. Öncelikle 28 Eylül'de bir Terazi burcunda yeni ay yaşamıştık. Hemen arkasından 2 Ekim'de bunun hilal fazı gerçekleşti. Terazi burcundaki yeni ay esnasında açıkçası biraz kararsızlıklar, yön belirleyememek konuları ortaya çıkmış olabilir. Mars'ın da bu süreçte yavaş yavaş Terazi burcuna geçişiyle açıkçası biraz huzursuzluklar artmaya başladı. Burada işte 2 Ekim tarihinde hilal fazında karşınıza çıkan konuları şöyle bir hatırlamaya çalışın. Bunlarla ilgili bir netlik kazanacağız. Koç burcu genelde başlangıçlarla ilgilidir ama dolunay tamamlanmalarla ilgili. O yüzden burada şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Yaşadığınız bir netleşme, bir farkındalık, bir girişiminizin bir sonuçlanması ile ilgili konuda ya tek başınıza yola devam etme kararı alabilirsiniz ya da bu dolunayda artık düşündüğünüz bir girişim söz konusu ise eğer bununla ilgili bir tamamlanma ve netlik ve ortaya bir ürün çıkma durumu söz konusu olacaktır. Güçlü bir dolunay çünkü burada Plüton'un öyle veya böyle bir kare açısı var. Her ne kadar jenerasyon gezegeni olsa ve işte kolektif çalışıyor desek de buradan bir destek gelecek. Açıyı geçmiş olsa bile Ay Jüpiter'le bir üçgen açısı da var. Açıkçası bu iyimser ve güzel bir açı. Buradan bir destek alıyoruz. Burasını en azından olumlu anlamda kullanabiliriz. Koç burcu ne ile alakalı? Koç daha çok ateşli ve sıcak bir enerjidir. Bu yüzden de daha çok fiziksel kondisyonla alakalıdır. Bizim karşımıza ne olarak çıkar? Ateşle ilgili konular, ateşe yakın şeyler, işte atıyorum mesela fırınlar ateşle ilgili konulardır. Bunun gibi sembolojilerin çalıştığını görebiliriz. Spor salonları karşımıza çıkabilir mesela bu süreç içerisinde. Fiziksel kondisyonla ilgili konular ön planda olacaktır. Yapılacak olan girişimler, iş girişimleri, tek başına hareket etmeyi gerektirecek durumlar, rekabet, bunlar çok fazla ön planda olacaktır. Ülkeler olarak kimler karşımıza çıkıyor? Irak, İran, Filistin, Azerbaycan yoğun olarak aslında eski metinlerde geçer ama bunlara ayrıca neleri ekleyebiliyoruz? İşte Fransa, İngiltere, İsveç, Danimarka, Almanya, Türkiye'de Kayseri ön plana çıkabilir mesela. Daha çok askeri konular, metaller, makinalarla alakalıdır. Koç biraz mühendislikle de bağlantılı çalışıyor zaman zaman. Daha çok aslında makinacıları etkileyebilecek ya da otomotiv sektörünü etkileyebilecek dinamikler ön plana çıkabilir.
Bunun dışında ne ile karşılaşabiliriz aslında? Şöyle bir şey var. Mars Terazi burcunda çok rahat ettiği bir yerde değil. Haritanın en dip noktasında kalıyor. Bu nedenle aslında ev, aile, yerleşim konuları çok fazla ön plana çıkabilir. Zaten Yengeç burcu yükseliyor haritada. Bu yüzden de buradaki Mars açıkçası biraz barışı bozan, huzuru kaçıran enerjiler barındırıyor. Ülke olarak da açıkçası hareketli bir gündemimiz var bu süreç içerisinde. Ancak dediğim gibi zorlu bir süreç olsa da destekleyici etkiler var. Bu noktada çok fazla moral bozucu bir dinamikle karşılaşacağımızı düşünmüyorum ama mücadele gerektiren, azim gerektiren, çok güçlü olmayı gerektiren süreçler var. Koç burcunun olduğu, haritanızda Koç burcunun olduğu yerde eğer göstergeleriniz varsa 20 derece Koç burcunda herhangi bir göstergeniz var mı? Önce bunu kontrol edin. Buradaki göstergeyi tetiklediği dakikada sizin için önemli bir dolunaydır bu. Hangi göstergeyi tetiklediğinde ne olduğunu Astrokronos Podcast'in ilk bölümünde konuşmuştuk. Tekrar o podcast bölümüne dönüp burayı dinleyebilirsiniz. Bunun haricinde 20 derece önce burçlarda herhangi bir göstergeniz var mı buna bakın. Bu da sizin için hareketli bir şeye start vermeyi gerektirecek, size biraz hız katacak bir dinamikle karşılaşmanıza neden olabilir. Aynı zamanda eğer ateş burçlarında yani Koç, Aslan ve Yay'da 20 derecelerde göstergeleriniz varsa bu muhtemelen sizin için daha olumlu bir dolunay olacaktır. Artı 1 eksi 1 diye düşünebilirsiniz. Birazcık daha orbu geniş tutarak belki işte 20 dereceye 3 derece artı 3 eksi 3 olarak bakabilirsiniz. Yani 23 derece ya da 17 derece gibi. Bu noktalar sizi destekleyici etkiler getirecektir. Şimdi burçlar bazında gideceğim ama önce şunu söyleyelim. Oğlak Burcu'nun olduğu alanda köklü bir değişim söz konusu olabilir bu dolunayda. Oğlak Burcu'nda zaten Satürn, Güney Ay düğümü, tutulmalar bir süredir zorluyor. Bir dolunayda da bu kadar güçlü bir şekilde ön planda olması bu sürecin açıkçası bu Oğlak Burcu'nda yaşanan tutulmaların ya da Satürn'ün orada hareket etmesinin devam ettiği uzun soluklu bir dinamiğe bakarak bu dolunayın bu süreç için önemli bir adım olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Önümüzde Oğlak Burcu'nda bir tutulma olacak, güneş tutulması Aralık'ta. Bu artık bu fazın son dolunayı gibi düşünebiliriz. Çünkü pardon, son tutulması gibi düşünebiliriz Aralık ayında olacak tutulmayı. Açıkçası Oğlak Burcu'ndaki bu tutulmaların bitiyor olması ve yavaş yavaş işte İkizler Yay aksındaki tutulmalara başlıyor olmamız kariyerle ilgili konularda ciddi bir gerilim artışını getiriyor. Danışanlarımdan gelen özellikle kariyer değişikliği konusundaki soru işaretleri, bu konularla ilgili kafa karışıklıkları artmış durumda. Ve yavaş yavaş insanlar önlerindeki uzun vadede neler yapacaklarına dair bir plan ve bir program oluşturmaya çalışıyorlar, yönlerini bulmaya çalışıyorlar.
Bu süreç içerisindeki Oğlak Burcu'nun bu temasında açıkçası kariyerle ilgili önemli dinamikler var önümüzde. İşte Jüpiter de Oğlak Burcu'na geçmeye başlayacak. İşte orada bazı kavuşumlar, 20 yıllık döngüleri başlatacak kavuşumlar gerçekleşecek. Kariyer konusu çok önemli uzunca bir süre önümüzde. Özellikle bu yıl 2020 yılı, artık 2020'ye geçmişiz gibi düşünüyoruz. 2020 yılı açıkçası gerçekten ciddi bir döngünün başlangıcı, ciddi bir dönüşümün başlangıcı her anlamda, global anlamda da, bireysel hayatlarımızda da, kariyer süreçlerimizde ciddi bir döngünün başlangıcı gibi gözüküyor. O yüzden de bu enerji yavaş yavaş insanları biraz iteklemeye başlıyor. Bu dolunayda da bununla ilgili bir konunun bir farkındalığı ya da bir tamamlanması, bir netlik kazanması ile ilgili konular gündeme gelecektir. Artık Koç bir başlangıcı temsil ettiği, bir girişimi temsil ettiği için belki başlamayı düşündüğünüz bir konuda ya bir netlik kazanıyorsunuz ya da bir duyurusunda bulunuyorsunuz. İnsanlar bunu artık görüyor ve siz de artık kendi yaşamınızda bunu yavaş yavaş gözlemlemeye ve görünür olmaya başlıyorsunuz gibi gözüküyor. O yüzden de bu süreçte biraz daha azim gerektiriyor bu dolunay açıkçası. O Plüton'un sıkışmışlığı hem de bu süreç içerisinde bu Oğlak Burcu'ndaki dinamiklerin artması nedeniyle biraz daha uzun vadeli düşünmeniz, birazcık daha artan baskı karşısında yönünüzü iyi bulmanız ve ne istediğinizi iyi biliyor olmanız gerekiyor. Buralarda biraz dikkat gerektiriyor. Hızlı olabilir bu dolunayda karşınıza çıkacak göstergeler. Çünkü öyle veya böyle Koç öncü bir burçtur ve bu nedenle hazırlıksız yakalayabilir sizi. İlkbaharın başlangıcını temsil eder Koç. Bu nedenle çok çabuk aldanan çiçekler söz konusu olabilir. Çok hızlı bir başlangıç söz konusu olabilir. Burada verdiğiniz karardan emin olmaya çalışın. Bu nedenle de hızlı hareket etmek yerine adım adım ve planlı hareket etmeye çalışın. Oğlak Burcu'ndaki o sembolojiyi birazcık çalıştırmamız gerekiyor. Hızlı başlangıçlar mümkün. Koç nettir. Bir konuda karar alıp almama konusunda netlik kazanamamış olabilirsiniz. Terazi genelde kararsızdır. Yeni ay terazideydi. İşte artık Koç burcuna geldiğinizde, dolunaya geldiğinizde o kararsız olduğunuz konu her neyse kafanızda soru işareti olarak dönüp dolaşan ya da iki farklı dinamik arasında kaldığınız bir olay varsa, bir ortaklık, bir ilişkiyle ilgili, beraber hareket etmekle ilgili bir dinamik söz konusuysa işte burada belki de tamam artık deyip kendinizle ilgili, kendi başınıza hareket etmekle ilgili bir dinamiğe geçiş yapabilirsiniz. Burada yalnız başınıza belki daha güçlü olabileceğinizi, kendinizi daha güçlü gösterebileceğinize karar verebilirsiniz.
Elbette dışarıdan gelen ani bir teklif de size karar verme sürecini hızlandırtabilir. Örneğin işte işi bırakıp bırakmama konusunda bir kafanızda soru işareti vardır ama yeni bir teklif gelir farklı bir kariyer planı için. Bir anda yönünüzü değiştirip belki de işte tamam evet istediğim buydu deyip bir karar verip oraya geçiş yapabilirsiniz. Bu hızlı bir süreç olabilir. Ya da kafanızda hep bir girişim fikri vardır ama bir türlü olgunlaşmamıştır. İşte burada bir anda karşınıza çıkan bir olay, bir konu ya da herhangi birisi belki de size bu konuda biraz cesaret verecek gibi gözüküyor ve hızlı bir başlangıç mümkün. Tabii ki Plüton'un olduğu Oğlak Burcu'nun alanı biraz özen istiyor. Bu yüzden de kariyerle ilgili konularda özellikle bir teklifle karşılaşırsanız ya da bir adım atmanız gerekiyorsa bu konuda çok güçlü bir adım atabilirsiniz. Doğru, ama burada birazcık daha açıkçası yoğun çalışma ve azimle çalışma durumu söz konusu olacaktır. Buraya biraz dikkat diyoruz. Elbette finansal konularla ilgili ciddi gelişmeler de söz konusu olabilir. Çünkü Jüpiter de işin içerisinde. Maddi konular ön planda. Para piyasaları ile ilgili durumlarda da biraz açıkçası temkinli olmanızı öneririm. Çünkü buradaki Plüto da bazı finansal konularda hızlı dinamikleri bir başlatabilir. Plüto'yu bazen manipülasyonlarda da görebiliyoruz. Özellikle finansal piyasalarda. Burada birazcık temkinli olmakta fayda var. En azından dolunayın olduğu 1-2 günlük süreç içerisinde hızlı hareketlerle karşılaşabiliriz. Şimdi yükselen burçlar üzerinden gidelim. Bu dolunayı birazcık daha sizler açısından bireysel hayatlarınızda neylerle karşılaşabilirsiniz ona bakalım. Koç burçları için açıkçası fiziksel konular, yani bedensel konular çok fazla ön planda. Daha sağlıklı olmakla ilgili konular ön planda olabilir. Kariyer konuları biraz zorlanıyor. Uzunca bir müddettir belki zorlanıyor. Belki farklı bir dinamiğe dönüşmek üzere yaptığınız iş. Bir sektörden başka bir sektöre geçiş yapıyor olabilirsiniz. Belki de yönetim kademesiyle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. Eğer üstünüzde bir baskı varsa bu belki de sizi yeni bir başlangıca itebilir. Yani yeni bir karar alma aşamasına itebilir. Öyle veya böyle eğer kariyer konuları gündemde değilse bu süreç içerisinde fiziksel konularla ilgili bedeninizle ilgili konularda birazcık daha netlik kazanmanız, bu konuyu netleştirmeniz olası. Elbette yeni ay sizin için ilişkiler anlamında ya da ortaklıklar anlamındaki konuları da tetiklemiştir. Belki de rekabetle ilgili konular çok fazla arttı. Burada özellikle iş ortaklıkları ile ilgili konular gündemdeyse artık belki de tek başınıza devam etme kararı alabilirsiniz. Burada bir ortaklığın bitişi söz konusu olabilir. Bir ilişkiyle ya da bir ortaklıkla ilgili bir kararda netlik kazanabilirsiniz artık. Bu konu sizin için soru işareti olmaktan çıkar ya da kararsızlığınız artık geri planda kalır. Burada da belki kariyer konuları ya da işle ilgili konular birazcık daha netlik kazanmanıza yardımcı olabilir. Eğer evliyseniz de muhtemelen eşinizin ya da partnerinizin ailesinin baskısı bu konuda artık sizi bir karar almaya itebilir. Özellikle iş ortaklıkları gündemdeyse burada kariyerle ilgili konularda açıkçası uzun vadeli bakmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Şu anlamda, çünkü orada bir Oğlak Burcu'nda bir tutulma da olacak. Sizi kariyer anlamında itekleyecek bazı süreçleri başlatabilir, bir kariyeri geri planda geride bırakabilirsiniz belki. O nedenle Koç burçları için açıkçası kariyerle ilgili konuları tetiklenecek bir dolunay olduğu için burada biraz bu virajı çok hızlı almamanızı öneririm. Çünkü önünüzde gerçekten ciddi bir tutulma söz konusu. Yükselen boğalar için sağlık konuları önemli. Hukuk ya da akademik alanda çalışıyorlarsa özellikle mesela aynı zamanda ofisle ilgili, iş arkadaşlarıyla ilgili konular gündemde olabilir. Biraz gizli düşmanlıklara dikkat etmek gerekiyor. Belki arkanızdan iş çevirenler varsa ya da işte gizli düşmanlarınız varsa burada bu konular artık ortaya çıkabilir, görünür olabilir. Bu yüzden de belki de birilerine güvendiyseniz bu süreç içerisinde tek başınıza olduğunuzun farkına varabilirsiniz. Çok da böyle sizin için açıkçası rahat bir dolunay olmayabilir. Çünkü Venüs zaten rahat ettiği bir yerde değil sizin için. Akrep burcuna geçiş yaptı. Sizin yönetici göstergeniz çok rahat ettiği bir burçta olmadığı zaman açıkçası biraz huzurunuz kaçmış olabilir. Kıskançlıklar gündeme gelebilir bir ilişkiniz varsa. Açıkçası birazcık sizi rekabetin arttığı bir zamanmış gibi gözüküyor ve hiç hiç hoşlanmadığınız bir dinamik rekabet sizin açınızdan. Yani hani birazcık daha huzura meyilli bir burç olduğunuz için bu tarz konular sizin için rahatsız edici. O yüzden bu dolunay belki sizin açınızdan çok böyle kendinizi iyi hissedeceğiniz bir dolunay olmayabilir. Ama en azından bir şeyler görünür olacaktır ve netlik kazanacaksınızdır. Bu nedenle de bu ortaya çıkan konular sonrasında sizin için güçlü başlangıçlar söz konusu olabilir. Daha azimle çalışmaya karar verebilirsiniz. Özellikle akademisyenler ya da hukuk alanında çalışanlar için karşınıza çıkacak olan bu netlik kazanma sürecinden sonra daha güçlü ve destekleyici bir süreç başlayacaktır. Burada belki bir şeylerin farkına varmak, bu farkına vardığınız şeyleri hızlıca toparlamak sizin adınıza açıkçası daha fazla güç elde edeceğiniz ve destekleneceğiniz bir süreç olabilir. Tabii ki sizi de destekleyecek yasal konular gündemde olabilir. Belki yasal haklarınız çok daha fazla ön planda olacaktır bu süreçte. Ama eğer akademik alanda çalışıyorsanız desteklendiğiniz bir zamandan geçiyorsunuz ama burada birileri gidiyor ve sorumluluk sizin üzerinize kalıyor uzun vadede, öyle söyleyebilirim. Muhtemelen de bu yıl sonuna kadar Belki de otorite pozisyondaki birinin ayrıldığını ve işlerin sizin üzerinize kaldığını görebilirsiniz. İşte bu dolunayda da bunun ilk tohumları atılabilir, netlik kazanabilirsiniz bu konuda. O yüzden de burada kim dost, kim düşman göreceğiniz bir zaman bunu bir yere not edin. Önümüzdeki zamanlarda size destek olacak bu süreç. Yükselen ikizler için sosyal çevre, sevgili arkadaş ikilemi yaşanmış olabilir bu süreç içerisinde. Belki çocuklar ya da aşk hayatı nedeniyle çok fazla ortalarda gözükemediniz, çok fazla sosyal hayatın içerisinde olamadınız. Şimdi birazcık özellikle maddi konular, hatta şöyle söyleyebiliriz, ortak gelirler ya da eşin gelirleri ya da ortağın gelirleriyle ilgili bir konu sizi bu konuyla ilgili bir netlik kazanmanızı sağlayacak, bir girişimin sonuçlanmasını gösterecek. Ancak burada maddi konularla ilgili durumda açıkçası gerilimin ana noktasını gösteriyor. Burada bir farkındalığa varacaksınız belki de. Kendi çabalarınızın ya da kendinizin ortaya koyduğu şeyle eşinizin ya da ortağınızın ortaya koyduğu durum arasında bir tartı yapacaksınız. Burada bir belki de netlik kazanacak kafanızdaki bir soru işareti, yaşadığınız bir kararsızlık ya da ilişkinizle ilgili bir konu netlik kazanacak sizin için. Burada belki bu maddi gelirlerde ya da ortak gelirlerde kendi payınızı ya da işte karşı tarafın payının ne kadar adil olduğunu sorgulayabilirsiniz. Çünkü yeni ay birazcık sizin için bu konuları ön plana çıkartmış gibi gözüküyor. Yükselen yengeçler için uzun süredir zorlandığınız bir ilişkiler gündemde. Açıkçası çok hem Plüto hem Güney Ay düğümü hem Satürn ilişkiler alanınızda. Açıkçası bu uzun soluklu süreçte gerçekten sizin alışkın olmadığınız bir dinamik olduğu için çok zorlanıyorsunuz. O yüzden de kendi yolunuzu seçmeniz çok olası bu dolunay fazında. Artık özellikle kariyer ortaklıkları söz konusuysa, işle ilgili ortaklıklar söz konusuysa artık tamam deyip yola tek başınıza devam etme kararı verebilirsiniz. Elbette bu aynı zamanda aile ve ortaklık, ailenizle veya iş ortaklıklarınızla ilgili bir konunun ya da taşınmayı gerektirecek bir kariyer planının da tam ortasında kalmanıza neden olabilir. Hızlı başlangıçlar yapabilirsiniz ya da bir girişiminizin bir sonucu ortaya çıkabilir. Kariyerle ilgili belki de bu karşınıza çıkan süreç içerisinde görüşmeleriniz olduysa, yeni bir kariyere geçiş planı yapıyorsanız ya da kendi başınıza bir kariyer girişimi planınız varsa belki artık bu netlik kazanabilir. Ancak bu süreç içerisinde dediğim gibi ortaklıklar ya da eşle iş arkadaş, iş ortaklıkları ile ilgili durumda birazcık gerilimler söz konusu. Dediğim gibi bu süreç içerisinde uzun vadeli düşünmeye çalışın. Önünüzde bir tutulma daha var. Burada muhtemelen birilerini geride bırakma durumu söz konusu olabilecektir.
Bekar yengeçler için şöyle söyleyebiliriz. Kariyerle ilgili konularda belki birileriyle beraber hareket etmek ya da tek başınıza hareket etmekle ilgili kafanızda bir soru işareti varsa bu belki gündeme gelmiş olabilir ya da iş nedeniyle taşınma durumunuz belki de patlak verdi. Bununla ilgili olarak belki soru işaretleri doğmuş olabilir. Bu dolunayda da artık netlik kazanıyorsunuz. Yükselen aslanlar için şöyle diyebiliriz. Açıkçası eğitim, yurt dışı, yolculuklar, yasal konularla ilgili olarak bir girişim söz konusu olmuşsa yeni aydan bu yana, işte şimdi burada bu sürecin ya da bu girişimin sonucu artık ortaya çıkıyor. Sağlık ve ofis konularında bazı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Belki bir taşınma ya da yurt dışı ile ilgili bir konu gündeme gelmişse eğer, belki bu konularda iş hayatınızı ya da çalışma hayatınızı oraya adapte etmekle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Ya da belki bir yolculuğa çıkmayı planlıyorsanız eğer, burada sağlık konuları biraz sizin için zorlayıcı olacaktır. Buna dikkat etmek gerekebilir. Bunun haricinde Koç burcu daha çok sağlık konularını değil ama şeyi zorlayacak, pardon. Oğlak burcu sağlık konularını zorlarsa bu büyük olasılıkla diz, diş ve kemikle ilgili olacaktır. Buraya biraz dikkat edebilirsiniz belki bu dolunay zamanında. Yükselen başaklar için açıkçası krediler, ek gelirler, miras alanlarında bir konu netlik kazanıyormuş gibi gözüküyor. Eğer çocuklar aracılığıyla bazı masraflar çıkarsa belki bunlarla ilgili konular sizi zorlayabilir bir olasılık. Bu alandan biraz zorlanıyorsunuz gibi gözüküyor. Bunun haricinde belki de eğer bir çocuk sahibi değilseniz bu alan aynı zamanda aracıları temsil eder. Yani belki bir borç yapacaksınız ya da bir kredi almayı planlıyorsunuz. Burada size aracılık eden bir kurum varsa ya da bir aracıyla çalışıyorsanız işte burada bazı zorluklar, zorlanmalar söz konusu olabilir. Buraya biraz dikkat etmek gerekebilir. Yükselen teraziler için bir süredir ev yerleşim konuları çok fazla ön planda. Aileyle ilgili konularda da zorlanıyor olabilirsiniz. Eğer bir taşınma, mecburi bir taşınma durumu söz konusuysa, işte eviniz size artık küçük gelmeye başladı, yeni bir eve geçme planı yapıyorsanız eğer, işte burada bu konularda artık bir netlik kazanabilirsiniz. Belki tek başınıza hareket etme dinamiğine geçiş yapabilirsiniz. Çok ani bir taşınma söz konusu olabilir. Hiç hazırlıksız yakalanabilirsiniz buna belki de. Burada bazı değişimler gözüküyor açıkçası. Daha çok yerleşim ve taşınma konuları ön planda sizler açısından. Yükselen akrepler için sağlık konuları önemli. Özellikle baş bölgesi, migren, Koç burcu birazcık daha başla ilgili konuları temsil eder. Yüzdeki yaralanmalarla alakalıdır aynı zamanda. Buraya biraz dikkat edebilirsiniz.
Eğer beklediğiniz belki bir sağlık kontrolünden geçtiyseniz eğer bu süreç içerisinde bu konunun netlik kazanabilir, sonuçlarını alabilirsiniz. Kardeşler, yolculuklar, eğer bir araç sahibiyseniz aracınız, eğitim konularınız söz konusuysa bunlar şey yapabilir, zorluklara neden olabilir. Yeni bir ofis, iş yeriyle ilgili bir konu da netlik kazanabilir tabii ki. Sadece sağlık konularında çalışmayabilir bu dolunay sizin açınızdan. Belki ofis ya da çalışma arkadaşlarınızla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Onların hayatıyla ilgili bir dinamik yaşayabilirsiniz. Ya da iş arkadaşlarınızla ilgili bir destek bekliyorsanız belki orada bir zorlanma söz konusu olabilir. Yükselen yaylar için açıkçası daha çok aşk hayatı ile ilgili konular netlik kazanıyormuş gibi gözüküyor. Ya da eğer çocuk sahibiyseniz belki onlarla ilgili dinamikler çok fazla ön planda. Bir ilişki konusunda kararsızsanız bir süredir artık bununla ilgili netlik kazanabilirsiniz. Açıkçası en çok zorlandığınız süreç finansal konular. Eğer bir çocuğunuz varsa onunla ilgili bir yapacağınız bir masraf ya da bir başlangıç yapmayı düşünüyorsanız bununla ilgili bir sonuçlanma, bir netlik kazanma durumu söz konusu olabilir. Sizin için bir masraf muhtemelen çıkacaktır. Karşınıza çıkan bu dinamiklerle ilgili olarak bir yere para harcamanız, belki bir yatırım yapmanız gerekebilir. Tabii ki hem 2 hem 5. ev aksı olması dolayısıyla şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Birazcık riskli yatırımlara dikkat diyoruz bu noktada. Bir de elbette şunu deneyebilirsiniz tabii ki. İşte bir sayısal loto oynamak vesaire falan filan ama kumar burada bir soru işareti yapmak gerekiyor. Burası biraz riskli olabilir sizler açısından. Çünkü açıkçası o ikinci evdeki Oğlak Burcu ve Güney Ay düğümü kayıpları kazançtan daha fazla destekliyormuş gibi duruyor. Ama tabii ki Jüpiter bu yeni aya, pardon dolunaya bir destek verdiği için elbette bir sayısal loto denemekte çok da bir beis görmüyorum. Peki yükselen oğlaklar için açıkçası zor bir süreç. Hatta zor bir yılın ötesinde birkaç yıldır zorlanıyorlar. Özellikle aileniz, ev, yerleşimle ilgili konularda netlik kazanacaksınız. Belki bir taşınma süreciniz varsa bu kesinleşebilir. Yalnız eve çıkmak isteyenler, yalnız olmak isteyenler için belki bu konu netleşebilir. Çünkü Koç burcu tek başınalıkla çok alakalı. Biraz bu tetikleniyor olabilir. Yükselen kovalar için kardeşler, yolculuklar, eğitim, iletişim, pazarlama konuları da bir girişim planınız varsa bu artık tamamlanabilir. 12. evde çok fazla göstergeler birikti. Plüto buradan hala çok fazla zorluyor. Açıkçası gizli düşmanlara biraz dikkat diyoruz. Sizin gizlediğiniz konular varsa bu dolunayda biraz dikkat etmenizde fayda var. Çünkü ortaya çıkabilir, duyulabilir. O yüzden gizli girişimleriniz varsa bunu biraz açıkçası mahremiyete dikkat edin diyelim.
Yükselen balıklar için maddi konularda beklediğiniz şeyler varsa bir süredir özellikle yeni aydan bu yana hala bir tamamlanmamış konular varsa bunlar netlik kazanabilir. Güçlü destekler gelebilir size. Özellikle dernek, kulüp, arkadaş çevresi gibi birileriyle eğer meslek gruplarıyla eğer bir kontağınız varsa buralardan destekler gelebilir. Yükselen balıklar için açıkçası daha çok finansal konuların ön planda olacağı bir dolunay olacaktır. Güçlü bir dolunay yaşıyoruz. Açıkçası her anlamda hızlı başlangıçlar değil de daha çok hızlı tamamlanmalar diyelim. Başlangıç değil çünkü dolunay. Ama elbette Koç burcu olması dolayısıyla hangi konuda netlik kazanırsanız kazanın, bu konu açıkçası yeni bir şeye start vermeyi de barındırıyor içerisinde. Ama öyle veya böyle bir tamamlanma enerjisi de var. Bu bir girişimin tamamlanması, bir girişimin netlik kazanması olarak gözükebilir. Bu girişim de farklı hayat alanlarımızda karşımıza çıkacak. Ama tabii ki Oğlak Burcu'ndaki göstergelerin buraya açıları her zaman hatırlanmalı bu dolunayda. Burada zorlanmalar söz konusu doğru ve bunlar da aralığa doğru daha fazla artık gündemimizi meşgul edecek bir tutulmayla birlikte. O yüzden de kararlarınızın bu süreç içerisinde doğru hızlı kararlar ve hızlı adımlar yapabilir ve bunları itekleyebilir sizi karşınıza çıkan dinamikler. Kariyerle ilgili ya da daha uzun vadeli konularda bu sürecin devamının gelebileceğini, uzun vadede ne tarafa doğru yönelebileceğinizi iyi düşünmeniz ve iyi karar vermenizi öneririm. Umarım hayal ettiğinizden de güzel olur. Jüpiter'in çünkü burada öyle veya böyle destekleyici bir açısı var. Bu yüzden de özellikle eğitim, yurt dışı, bunlarla ilgili konularda çok güzel gelişmeler karşınıza çıkabilir. Bu alanda ciddi başlangıçlar söz konusu olabilir. Projeler bu alandaysa örneğin yapmayı düşündüğünüz girişimler ya da işle ilgili, kariyerle ilgili konularınız özellikle yurt dışı ya da eğitimle ilgili dinamikleri barındırıyorsa o zaman basın yayını da buna dahil edebiliriz elbette. Bu konuda gerçekten güçlü ve destekleyici etkiler var. Astrokronos için neler var bu süreç içerisinde? Ekim ayı için yaptığımız bir indirim var. Hala faydalanabilirsiniz. Çok fazla talep gelen bir süreçti. O yüzden de bir yıllık transit analizini bu ay için indirim yaptık. Çünkü 9'dan 5'e yaptığımız günlük indirimde en çok talep edilen şeylerden biri bu oldu. O yüzden de ona aylık olarak indirim yaptık. İndirim kodumuz Ekim. Siteye girdiğinizde sipariş verirken lütfen kodu bildirmeyi unutmayın. Geleneksel astroloji eğitimimiz 14 Ekim itibariyle başlıyor. Bizim için de Dolunay'da böyle bir dinamik ortaya çıkıyor. Bu süreç içerisinde Geleneksel eğitime başvuru yapmak isteyen kendim için astroloji öğrencileri özel indirime sahipler. O yüzden lütfen sipariş vermeden önce kontak kursunlar, bir mail atsınlar. Onlar için özel bir indirim kodu var ve her biri için ayrı özel indirim uygulanacak. Kendim için astroloji eğitimini ödediğiniz kadar miktar geleneksel astroloji eğitiminde düşülecektir. Bu yüzden de taksitle ödeme için de ayrı link iletilecek hepinize. Bu konuda da lütfen irtibata geçin. Onun dışında da İzmir etkinlikleri için duyurular sosyal medyadan yayınlanacak. E-mail olarak da göndermeye çalışıyorum. Ama bu süreç biraz yoğun açıkçası. O yüzden de sosyal medyadan takip edebilirsiniz İzmir etkinliklerini. Önümüzdeki hafta için olan podcast'i muhtemelen pazartesi günü yayınlayacağım. Biraz yoğun bir hafta sonu. Görüşmek üzere. Umarım Dolunay size çok güzel haberler ve gündemler getirir. Hoşça kalın.